İyilik kelimesini neyle ölçüyoruz biz? İyi çocuk kime deniyor acaba? Veya iyi insan? Şimdi burada maalesef iyi okul kazanan çocuk tabi birinci. Ee, tabi. E biraz da matematiği iyi olacak, tıp kazanacak. Tıp kazanan mesela üç çocuğu var, bir tanesi tıp kazanacak düzeyde, öbürü de sözel bölümde. Ona harçlık vermeye de gerek yok zaten, o az yemek yesin. E zaten kazanacağı yani memur anca olur. Yazıklar olsun. Bu ümmet böyle düşünmemeliydi. Hacca gidip Mekke Medine topraklarında ashabın hatıralarını görüp güya gözyaşları akıtan bir hacı anne çocuklarına böyle bakmamalıydı. Çok iyi yerler kazanacak çocuk. Hangi fakültenin adı cennet oldu bugüne kadar? Fakülte kaz, cennet mi kazandı? Ne demek diplomaya? Üç kuruşluk değer, yani kazara sobanın üstüne düşürsen yanacak, bir daha diplomasız kalacaksın. Bununla mı insan ölçülür? Evlat, evlat, hadi başkasının çocuğunu bir insan ölçtü diyelim diplomayla, puanla. İnsan doğurduğunu diplomayla ölçer mi? Ne kötü bir şey bu ya. Bu ümmet böyle olmaz. Olamaz. Böyle bir ümmet değiliz biz. Bu kapitalist anlayış, bu liberal mikrop çok kötü bizi istila etmiş oldu. Allah'a tövbe ediyoruz. Alkolden, zinadan, kumardan, cinayetten tövbe istiğfar ettiğimiz gibi, hırsızlıktan tövbe ettiğimiz gibi, gıybetten, dedikodudan tövbe ettiğimiz gibi, çocuklarımıza Allah'ın emanetleri oldukları halde, biz yapmayı düşünüp de pastadan, ciladan yaptığımız çocuklar gibi bakıp, sonra da onlara maddi değerlerle puan veren anlayıştan Allah'a sığınıyoruz. İstiğfar ediyoruz. Böyle düşünen her anne, akşam alkol tükettiğinde sabahleyin nasıl aklı başına gelince istiğfar ediyorsa, bugünden itibaren istiğfar etsin. Ya Rabbi mağfiret buyur, ben bir daha böyle bakmayacağım çocuklarıma desin. Her çocuk iyi veya kötü, kız veya erkek, cahil veya okumuş, benim cennetim veya cehennemim demek. Bu mantıkla bakacağız. Biz böyle bakınca da Allah yardım edecek bize. Bu kadar. Özeti bu bu meselenin.